Bugün hava güzel. Dedim ki hanıma, haydi kalk gidelim kaportacıya. Herkese merhabalar. Bugün tek başımayım. Ben Vedat Özgürel bu arada. Ee, benim bir anahtarım olacaktı. Bugün motorla kaportacıya gideceğiz, İbrahim Usta'ya. Oradan farları alacağız. Sonrasında geri döneceğiz. Ben bu eldiveni taktım ama tekrar geri çıkarmam gerekecek. Umarım güzel gözüküyordur. Şöyle biraz daha yukarı alayım. Yani umarım sesten yana da büyük problem olmaz yani. Bunda bu mikrofon yine aldım, wireless mikrofon. Sesi olabildiğince azalttığını gördüm M R iki videosunda. Bunda da aynı şeyi yaparsa büyük bir problemimiz yok demektir. Boşalalım. Zaten birazdan vizörü de kapatacağım. Biraz daha sesimiz azalır. Şey yapar. Ee, bugün de burada pazartesi olduğu için pazartesi pazarı var Maltepe'de. Biraz sıkıntılı. Şöyle güneş vizörü de takalım. Ama bir güneşte bir bulutlu, ne olduğu belirsiz. Yollar biraz ıslak gözüküyor. Kontrollü gitmekte fayda var. Ustamız Sultanbeyli'de bu İdealtepe'de Narsis'in oradan yeni bir yol yapmışlardı. Sancaktepe'ye doğru çıkan. Sultanbeyli'ye doğru çıkan daha doğrusu. Ee, o yolu kullanmayı tercih edeceğim. Daha sakin olacaktır. Şu an bu videoyu iki kanal içinde, yani J D M Spirit Turkey ve e, Birkan Demircaliskan'ın kendi kanalı içinde e, ayrı ayrı yapmayı planlıyorum. Hem sizlere biraz vlog olsun hem de proje için Birkan'ın işlerini de az çok siz de takip edebilirsiniz diye şey yapacağım. Ee, tabii J D M Spirit Turkey üzerinden izleyenler için bu kısmı ben sizlere kısa bir özet geçeyim. Ee, altta e, üst köşede zaten şeyi de göreceksiniz. Videoyu da linkini paylaşmaya çalışacağım. Bir problem olmazsa, senkrondan yana bir problemimiz olmazsa, e, hemen hemen benzer zamanlarda takarsak, e, şey yaparsak, koyarsak videoları.
Bu arada S biri alalım da biraz devirli gitsin motor. Şöyle Birkan Demircaliskan'ın bildiğiniz üzere bir Daihatsu Copen'i var. Ee, onunla ilgili bir kaza yapma durumu söz konusu olmuştu. Yaklaşık yani videosunu üç ay önce attığını düşünürsek muhtemelen dört ayda falan yatıyordu araç. Yapılması gerekenler diye. O yapılması gerekenler işte artık yavaştan başlıyoruz. Yani ben bayağı bir liste verdim ona. Şunu yapacaksın, bunu yapacaksın falan filan diye. Ee, tanıdık olan ustalarıma fotoğraf şeyleriyle, e, telefon numaralarıyla beraber vermeye başladım ama e, Birkan'da zamandan yana problem olduğu için biraz ben ön ayak olmak durumunda kaldım. Hadi ben bu işi seviyorum. Ondan yana sıkıntımız yok zaten de. Yani ön ayak olmaktan yana şikayetim yok bu arada. Dediğim gibi bugün pazar var ya. Sıkıntılı ya oralar. Bir önce kaçmak lazım. Ee, cumartesi günü kaportaya verdik İbrahim Usta'ya. İbrahim Usta daha işte farları şimdi alacağım. Ee, bir tane farda ciddi bir sıkıntı var. Bir far zaten komple yenisi alacak. Çünkü onu kurtaramıyoruz. Ee, bir farın işte böyle bayağı katarakt olmuş. <laughs> Onun bir temizliğinin yapılması gerekecek. Ee, ayağı kırılan bir tane farımız şeyimiz var. Sis, e, sinyal lambası ve sis farını içeren bir e, şeyimiz var. Yuvarlak farımız var. O değişecek. Onun işte ayağı yapılacak. Ondan sonrasında bir de arkada e, daha önceden kalan bir şeyimiz var. Çatlamış sis stopu var. Ama insanlar böyle atlaya atlaya gidiyorlar yollarda ya. Çok ilginç. Onu da yaptırmak üzere alacağım. Stopu yaptıracağım. Ee, yani geri vites lambasıyla sis stopunun buluştuğu bir kısım olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Gerçi soldaysa muhtemelen değildir. Ee, sadece geri vites olabilir. Emin değilim. O da işte bayağı akvaryum vari olmuş.
Onu da halledeceğiz işte. Arabayı kullanırken aynı zamanda bu arada biraz rüzgar sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın şimdi. Ee, ya araba gelip arabayı kullanırken konuşmak çok daha kolay. Ama motor kullanırken şu an biraz zorlandım yani. <laughs> Neyse ki şu an trafikten sıyrıldık neyse ki. Çok daha az sıkıntı yaşayacağız. Hava iyi gibi geldi. O yüzden yazlık eldivenleri takayım dedim ama biraz üşüttü gibi. O yüzden elcik ısıtmayı taktık. Elcik ısıtma candır. Onu çalıştırdım. Şu an yavaştan ısınmaya başladı zaten. Dediğim gibi cumartesi verdik. Pazartesi farları alabilirsin dedi. Ee, onun Birkan'ın işleri var. Onda da işte ev taşıma işleri ve benzeri işlerimiz, işleri olduğu için ben gidip hallederim dedim. Hiç problem değil dedim. Ee, gidip şimdi farları alacağım. Sonrasında ee, eğer ki Doğukan Manço'yu da takip ediyorsanız zaten onun da e, videolarında çıkan Serdar var. Serdar Çakır yanlış hatırlamıyorsam. O, sol köşeye Instagram adresini de paylaşırım sizlere. Ee, ona götüreceğim. Farlara gerekli işlemleri yapacağız. Yaptıracağız daha doğrusu. Olabildiğince aracı yenilemeye başlıyoruz. Kaporta işi bittikten sonra da Fatih Usta'ya verip bir işte motor arıza ışığı neyse bir ona baktıracağız. Ee, bir bakım da yaptırırız muhtemelen. İşte bir de kayış ötmesi durumu var. Ya kayışın zamanı öldü, zamanı bitti. Yenisinin yenilenmesi gerekiyor. Ya da biraz gerdirmek gerekiyor olabilir. İkisinden biri göreceğiz onu da. Mavi Anadolu. Dayım da zamanında var bunlardan. Aynı araç bile olabilir hatta. Yani <laughs> rengi bilmem kaç yüz kere değişmiş olabilir tabii. Çok normaldir. Hava bir yağmurlu bir değil gibi. Bir acayip ya. Buraya geldik, yağmur şey, yağmur bulutları sardı etrafı. Yollarda biraz ıslak gibi. Neyse ki lastikleri yeniledim. Ee, çok fazla sıkıntımız yok tabii ki. Belli başlı yerlere yağmış, belli başlı yerlere yağmamış mı yoksa çiğ mi var? Pek anlam veremedim. Şöyle sağdan sağdan gidelim ama burası biraz tehlikeli. Sağda bir anda dönebilirler araçlar. Evet, yolun boktan olduğu kısma geldik.
Burada metro çalışması var. O yüzden burada biraz sıkıntılı yollar. Görüldüğü üzere. Şöyle sağdan gideyim ben. Bir yerden yol buluruz bence. Her yeri sökülmüş. <laughs> Gelin bir bakalım bakalım. Ne olmuş ne bitmiş. Burayı böyle yapmış. O sanki anteni de değiştirmek gerekir mi ya da tamir? Bilmiyorum. Bizim Serdar var. Serdar artık bir onu bakacağız. Burası da böyle olmuş. İyi, güzel duruyor. Güzel. Tamponu da ayrıca yapacaktır muhtemelen. Selamünaleyküm. Ay ay.
Hepsini mi alacaksın abi?
Ee, yani şunu yapamam dedi zaten.
Tamam.
Şu şu bizim sağlam olan galiba. Aynen. Şu ayağı sıkıntılı olan olması lazım. Yanlış mıyız? Doğruyuz. Tamam, buna bakarak buna yap. Ha. Dur, karıştı. <laughs> Şu küçükler arka o zaman ya. Şu temiz, bu sıkıntı yok. Şu değişecek. Şunu aldım. Şu ikisi. Hmm. E bunun ayağında bir şey yokmuş ya.
Diğer farı getirdin mi?
Far daha alacak. Alacak gelecek. Aha. Bunda sıkıntı yokmuş ya. Sadece orada yerinde var o zaman. Tamponun yerinde mi sıkıntı var?
Değil. Tampon bütün ayaklar kırıktı.
Hı. Yok.
Tampon üstündeki.
Bu da kırıldı zannettim, zannettim de ben. Sis farı.
Yok.
Bunda sıkıntı yok. Okey. O da oynuyordu ya. O zaman bunu almaya gerek kalmadı. Şu amcayı alacağız. Bir de bu amcayı alacağız.
Okey. Bu ikisi okeydir.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok, evet. Diğerleri sağlam. Ben onun da ayağa gitti diye düşündüm de gitmemiş. Buna mı oturuyor? Yani o plastikler kalsın, o bakalım gelecek mi gelmeyecek mi farla beraber. Geliyorsa sıkıntı yok. Gelmiyorsa belki ona da bir şey yapacağız, işlem yapacağız. Hey, ikiyle kurtardık o zaman. <laughs>
Arka tamponu zaten bunda bir şey yok.
Hı hı. Yani küçük bir çizik falan vardı, o kadar zaten. Hı hı. Güzel. Eline sağlık.
Tam tamir yapıldı.
Aha. Boyanacak.
Boyanacak.
Aha, okeydir. Hadi kolay gelsin.
Abi güle güle.
Görüşmek üzere. İki far ile iki far ile kurtardım. Sis farı ayağına bir şey olmamış. Bu ikisini götürüyorum. Nissan Maxima komple boyamış. Burası da tam sanayi değil, Sultanbeyli sanayi değil. Biraz daha geride. Belediyeye yakın hatta. Belediye binasına. Bugün Fatih'e uğramıyorum. Kusura bakma. <laughs> Zaman kısıtım da var. O yüzden bir an önce işleri halledip eve dönmeye çalışıyorum. Valla sis farının ayağına bir şey olmaması iyi olmuş ya. Sadece yerinden çıkmış yani. Şu dörtleri çıkartalım. Buradan gidelim. Lay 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 lay. Yeşil yandı. Ama yol açılmadı.
Hiç aynaya bakmadan direkt çıktı. Yani hızlı gitsen direkt zamk gibi yapışırsın yani. O yüzden abi hızlı olabildiğince kullanmamaya çalışıyorum. Otoban filan hariç. Şimdi şöyle bir tır görüyorsanız bunu bayağı bir geniş geçmeniz gerekiyor. Ama arkadan da tırlar geliyor falan. O yüzden beklemek en iyisi abi. Şimdi yavaştan sola geçilebilir. Ama Doblo da şey yapıyor. Yani burada bir de şerit daraldı. Olabildiğince solun solundan gitmek gerekiyor ki hem rüzgarına da kapılmamak amacıyla çok fazla böyle sarsmaması adına solun solundan gitmek gerekiyor. Yani bu hissi zaten şeyde de görürsünüz. Küçük araçta geçerken de görürsünüz. Eğer ki yerden biraz yüksekse aracınızda. Koltuklarda mesela o rüzgardan etkilenme vardı. Şu sarı kamyondan uzaklaşmak lazım. Oh. Bugün iyi ya. Birkaç gün önce yağmur gözüküyordu. Bugün yağmur yağmıyor. Gerçi yağmur çamur bana etki etmiyor yani. Her türlü motoru kullanmaya devam ediyorum ben ama tabii bu kadar rahat kullanamazsın öyle olunca. Orada bir motor kullanıcısı olarak söyleyeyim, böyle aralara girmemizin sebebi yani tam aracın arkasında durursan ve sizin arkanızdaki olan araç sizi görmezse size vurabilir. Ee, araca konsantre oluyordur, telefonu bakıyordur falandır filandır. Öyle saçma sapan bir dünya şeyden dolayı sıkıntı yaşanabiliyor. O yüzden araçların arkasından çok böyle sağ çaprazı, eğer olabiliyorsa ön çaprazına konumlanmaya gayret edin. Işıklarda özellikle.
Araçları da geçerken bir an önce o kör noktasından uzaklaşmaya çalışın. Yol el verdiği sürece. Motor kullanırken bu arada kör nokta uyarı sistemlerinin çok iyi çalıştığını e, görüyorum yani. O yüzden kör nokta uyarısı, uyarı sistemleri ciddi bir şekilde beni benim beğendiğim bir sistem haline e, geldi diyebilirim aslında. Şurada sağdan gideceğim ama biraz korkarak gidiyorum. Büyük bir aracın önünden karşıdan karşıya geçen bir yaya ya bile çarpabilirsin yani. İstanbul'da özellikle motorlara karşı bir şey oldu ya, bilinç oluştu neyse ki. Yani ee, sevgili büyüklerimiz ee, sağ olsun. Büyüklerimizden kastımız yani bu şekilde motosiklet gazeteciliği yapan ee, kişiler olsun. Ee, ve pandemiyle beraber kuryelik hizmetinin ciddi bir şekilde genişlemesinden olsun ciddi bir ivme kazandı ve iyi bir bilinç oluştu yani. Ama şu İstanbul'dan biraz çıksam, bir Gebze'ye gitsem bile ciddi fark ediyor yani. Bilinç ciddi fark ediyor. O yüzden yine de tedbiri elden bırakmamakta fayda var.
Selamlar. Farları buraya getirdik. Neyse ki çok fazla far sıkıntımız yok. Yani iki far. Yani arka sis stopuyla ee, şeyimiz. Normal farın şey katarakt ameliyatı var. Onun işte fazla bir durumumuz yok. Bu arada şöyle göstereyim ben sizlere. Burası neresi derseniz. Şöyle dere sokağı da indiğin zaman şöyle Has Opel çıkma diye gözüküyor. Serdar Çakır'a buradan ulaşabilirsiniz. Serdar Çakır zaten görmüşsünüzdür Doğukan'dan da. Ee, düzgün bir şekilde farları temiz hale getirecek. Şimdilik Daihatsu Copen'den anlatacaklarım bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.